Evet, hostelimizden çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi Galungan için her şey hazır. Festival başladı. Şöyle tanrılara bir selam verelim. Ya bu eteklerin adı neydi? Sarung. Sarun. Sarın gibi yani. Bizim hostel şurası bu arada. Yani onun yanı. <laughs> Aile Temple'ı.
Aile tapınağı.
Galungan'ı kutluyoruz değil mi? Hadi bakalım. Burada da Adis diye bir arkadaşı var diyelim. Onunla beraber. Onun fotoğrafını koyayım buraya. Arkadaş oldular. O 3 yaşında ama yine de şey. Ufak tefek iletişim kuruyorlar yani. Hadi bakalım. Hop. Hoppa. Bunlar tabi bebek arabasına göre yapmamışlar. Motora göre yapmışlar. Burada motor çok yaygın olduğu için sürekli motorla inip çıkıyorlar. Şimdi bu şeyleri daha önce de göstermiştik. Penjorlar artık maksimum seviyede her yerde tamamlanmış durumda. İşte uçlarında tanrılarına bir şeyler sunuyorlar. Altlarında bir şeyler sunuyorlar. Burada sunulan şeyler. Elma, armut. Bugün valla çok şey dolu dolu bütün şeyler. Baksana şuna. Neler neler var.
Oo, meyve, şekerleme.
Oo.
Galungan Festivali iyiliğin kötülüğe karşı zaferini simgeliyor. Ve bu festival boyunca Balili Hindular atalarının ruhlarının dünyaya inerek onları ziyaret ettiğine inanıyorlar. O yüzden bu kadar süslü her yer. Bu sabah biz de kaldığımız oteldeki ailenin Galungan Festivali'ni kutladık. Sabahleyin saat 8 gibi buradaki aile tapınağı dışında ortak tapınaklarına gittiler, dua ettiler. En güzel kıyafetlerini giydiler. Gerçekten çok ama çok hoş görünüyorlardı. Bugün 7 yerde dua etmeleri gerekiyormuş. Biz sabah kaç civarı konuştuk? 11 civarı konuştuk. 6 yeri ziyaret edip dua etmişlerdi. En sonuncusunda da bizim otelin sahibi olan kadının annesine hep birlikte gidip onun evinde de dua edeceklerini söyledi. Kadının kızı. Alınlarında pirinç tanesi vardı ve gerdanlarında yapışmış pirinç taneleri vardı.
Onu da tapınakta dua ettikten sonra sürdüklerini söyledi. Bu şekilde oldukça geleneklerine bağlı bir toplum. Evet, nereden geçeceğiz?
Yollarda mı?
Ha. Yollar maalesef çok bozuk.
Nah, yolo.
<laughs>
Ben nak ni bojo ke? Bi dasar tarik kan bi?
Wow.
Apa?
Ha? Değer.
Dear.
What's your name?
My name is Bram.
Bram. Nice to meet you. And happy Galungan Festival.
Yeah.
<laughs> We celebrate your festival. Bye bye. Bye bye. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak bak, indirmeye çalıştığı yere bak. Buradan indirmeye çalışıyor. İndir. Nasıl indireceğim buradan? Allah! Yes.
Ah. Dur. Evet.
Burada su yerine coconut milk içiyorlar. Daha ucuz herhalde suda. Su 10 mu? Şey, burada daha çok su var yani. Adam koymuş evin önüne şey bir tane dolap. Burada mis gibi soğuk coconut satıyor. Bayağı da güzel. Ama hemen soğutmuyordur. Bayağı da gelen var.
Evet.
Diğer sen de içer misin? Çeksene. Çek. Çek. Güzel mi? Oh, güzel mi? Meyve suyu. Hiç.
Bu Hindistan cevizi.
Coconut. Değer'in kafası kadar. Değer'in kafasından daha büyük.
Daha büyük.
Güzel değil mi?
Hiç anneciğim.
Şimdi gittiğimiz yerlerde vakit oldukça böyle farklı yemekleri de seviyoruz. Bazen Ankara'da yapmak kısmet oluyor. Metro markette falan oluyor. Böyle bir yere geldik. Cooking Class. Adresini bırakırım memnun kalırsam. Hem burada 7-8 çeşit yemek öğretecekler. Normalde ben tek gelecektim ama Cansel'le Değer de gelmeye karar verdiler. Onlar yemek kursuna katılmayacaklar ama
Onur'un peşine takıldık. Onur'u yalnız bırakmadık burada da.
<laughs>
<laughs> Bizden kurtulamadı.
Asla.
Ya tek başıma kalamam dedim.
<laughs>
Kalmak istemedim. Bilmiyorum, bu aralar kötü rüyalar görüyorum. Üstümde kötü bir enerji olduğunu düşünüyorum. Kendi kendime korku geldi. Sonra Onur Get Your Guide'dan birileriyle konuştu, iletişime geçti. Gelseler olur mu bebeğim, eşim kalamıyor.
Tabii ki dediler. Onlar da biz de sizi bekliyoruz. Ha? Bak.
<laughs> Bayağı bir uğraştı. Onlar da kabul ettiler sağ olsun.
Evet, yer güzelmiş ama.
Evet.
Böyle bir tapınak. Şimdi yemekten önce aile tapınağına çıkıp şükredeceğiz. Değer de şükredecekmiş. Annesi de tabii.
Tabii ki biz yine peşine takıldık. <laughs>
Burası.
Bizden kaçamazsın Onur.
Bu ailenin
Her zaman peşindeyiz.
peşini bırakmayın.
Burası
Burası bu aile tapınağıymış.
oldukça görkemli.
Etekleri evet güzel değil mi?
Şuraya baksana.
Artık yemek yapabiliriz.
Şükrettin mi?
Şükrettim.
Please take photograph of Marian because later 1 minute your daily. Any question? This program of what? Please, just same size. Okay. Like this only. Please.
Because one couple of your family vegetarian. Also, because this condition is good, vegetarian, okay? Bring your satay down there to the satay.
Şimdi bugün yaptığımız yemekler. Bu pilav zaten default. Bizim mısır ekmeği gibi. Bu kare ayam, yani tavuklu yellow sos, sarı soslu bir çeşit yemek. Bu sate. Bu da yellow sosla, yani sarı köriyle yapılıyor. Onunla beraber. Burada banana yaprağında tofu var. Burada tempeh manis var. Bu sate litit, gado gado, jukut, urap. Yani bu sarı köriyle yapılan vejetaryen olanı. Tofu var içinde. Burada yine vejetaryen satesi. Burada da muz pudingi. Kolak pisang. Yemekler böyle. Burada da coconut milk var. Burada ne var? Hop. Bunlar milk. Hepsi bu şekilde gözüküyor.
Men det er måske også meget dansk.
Beğendin mi yemekleri?
Hı hı.
Şef.
Tror jeg meget, meget dansk. Ja.
Baharatları çok özel herhalde, değil mi?
Evet. Farklı yemekler.
Baharatlı, hafif acı ama çok güzel. Bali mutfağı.
Böyle cooking class'tan sonra şey, dinner olması da güzelmiş yani, değil mi?
Det var lidt kød, der så det virkelig lækkert. Ja.
Hı.
Böyle güzel bir şey hazırladılar bize.
Jeg kan bedst lide den her.
Ortam. Şimdi herkes yemeğini yiyor işte bu şekilde.
Önce katıldığımızda böyle bir şey yoktu.
Ja, den er bliver meget stærk. Den her, den er også meget Den bliver lidt kødig.
Yoktu.
Det er bedre lige den anden.
Cansel de dinner'a dahil oldu.
Ja, jeg
Evet.
Bebek uyuyor.
Çocuk bakmanın ödülü olarak.
Aynen.
Bebek bakmanın ödülü güzel oldu. <laughs> Mutluyum.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Bize afiyet olsun. Bu da evin önünden geçiyordu şu çocuklar da. Bunlar Galungan'da sürekli yapıyorlarmış bunu.
Bayram gibi aslında para topluyorlar. Ama kutsal bir şey aynı zamanda. Bütün gün bununla geziyorlar. Şu koca şeyi sokaklarda sürekli taşıyorlar yani. İnanılmaz. Bir aşkla yapıyorlar bu işi. Bir de şu hayvan. <laughs> Çok orijinal. Bebekte değişen sadece rotamız değil. Valizlerimiz de oldu. Yeni aldım bu valizi. Almak zorunda kaldım. Çünkü terkan içinde kalıyorum yani valiz yerleştirirken gerçekten terkan içinde kalıyorum. En büyük boydan bir tane aldım artık. Çok yoruldum valizlerle uğraşmaktan. Şimdi son kez otelimize çıkıyoruz ve Ubud'a veda ediyoruz. Normalde planda bugün sabah uçuşla Singapur'a gidiş, 3 gün sonra da Seul'e gidiş vardı. Ama değiştirdik. Singapur'da 2 gün kalacağız. Çok pahalı. Yanlışlıkla ben 2 gün ayarladım da 3 gün kalacaktık normalde. Ama gene de az kalacağız. Sadece işte o büyük ağaçları falan göreceğiz belki. Bir de havalimanı. Onun dışında Seul'de iptal ettik. Seul'de ya girişi biraz sıkıntılı Seul'ün. Ya böyle aman aman da bir şey yok. Japonya varken Seul'e gerek yok dedik. Japonya'da doyasıya gezeriz. Yeriz, içeriz. Güzel yerlerde kalırız falan diye düşündük. Oraya vereceğimiz parayla. Singapur'dan direkt Tokyo'ya gideceğiz. Tokyo'dan da artık içeride gezeceğiz zaten. Bu şekilde bir planımız var. Bakalım. Saat 2'de bizim bir takipçimiz bize bir para verdi. O parayı buradaki bir hayır kurumuna vermemiz istedi. Bize kimsesiz otele sorduk. Otel dedi ki benim tanıdığım, benim hep bağış yaptığım kimsesiz çocuklar var. Anne babalar terk etmiş. İsterseniz onlara götürelim. Gideceğiz, bir alışveriş yapacağız. Ondan sonra o parayı da çocuklara vereceğiz. Oradan da Gojek'le Seminyak'a gideceğiz. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı.
Şimdi otele veda ediyoruz. Ben bir son bir kez bakayım. Oteli de size göstereyim. Değere böyle bir şey bile vermişlerdi. Çok güzel zaman geçirdik. Ya bu insanları kesin Türkiye'de ağırlarız diyoruz. <laughs> Bize genelde geliyorlar ya. Böyle bir çıkışı var. Burada lavabosu var. Burası da yatak odası. Bize beşik de vermişlerdi ama Değer burada atlar diye yatmadı. Yatırmadık daha doğrusu. Hop. Evet, başka bir şey yok gibi gözüküyor. Artık veda vakti. Şöyle balkona bir bakalım. Şöyle son bir kez bye bye diyelim. Wow. Güzel deneyimdi orası. Çok beğendik dizaynlarını. Otelin her şeyini. Ah, şimdi veda vakti. Görüşürüz. Ubud'a veda. Bye bye yaptı he. Değer sayesinde bebek arabasını taşımıyoruz ha. Çok büyük bir yardımcı. Ona da bay bay yap istersen. Hadi.
Nonton di HP Mami.
pekGEZerler kanalında bize çok yorumlarıyla destek olan Bahar Şafak Hanım abla, benim liseden beri
Ben anlattım biraz. It's a kind of a table, but
Oh,
en samimi arkadaşım olan İstanbul'daki Nefise'nin
not working. So we left.
iya.
komşusu çıktı. Böyle bir tesadüf oldu. Ve biz sonunda tanışabildik.
Habis mau nonton?
Buraya gelmeden önce İstanbul'da Nefiselere uğradığımızda ve Bahar ablanın bize verdiği bir para var. 100 dolar ve bu paranın tamamını biz şu anda çocuklara yardım etmek amaçlı bir şeyler almaya gidiyoruz. O demişti ki mutlaka işte bir çocuk bulun, çocuğu sevindirin.
Ayakkabını çıkarır mısın?
Biz de kaldığımız oteldeki insanların çok iyi insanlar olduğunu anladık ve onlara dedik ki biz çocuklara nasıl bir yardımda bulunabiliriz bu parayla.
Şimdi çıkar. Tamam, tak kafanı. Ama buraya çıkma. Ayağa kalkarsın. Bir gel.
Onlar da bir
Bırak. Bırak.
çocuk yetimhanesi olduğunu söylediler.
Tamam. Bırak. Ayağa kalk.
Ubud'a yarım saat uzaklıkta.
Ayağa kalk. Gel ayağa kalk. Ya ayağa kalk. Tamam tamam, tak al. Tamam, ağlayacak bir şey yok. Tamam tamam, özür dilerim.
Biz de şimdi gidip bir alışveriş yapacağız. Çocukların ihtiyaçlarına yönelik ve o ihtiyaçları yetimhaneye götüreceğiz. Bu şekilde Bahar ablanın isteğini gerçekleştirmiş olacağız. <laughs>
Sen de korkut.
Sen de korkut. <laughs>
Şimdi böyle bir yere geldik alışveriş için. Alışveriş yapıyorsun. Onda bir liste var bizim ev sahibinde. O listeye göre almaya çalışıyor. Bez alıyordu. Burası Endonezya'nın ebeveği herhalde. Her şey var. Bolca bez aldık. Ama başka bir sürü de şey var yani. Güzel oldu böyle.
Sabun alıyoruz. Deterjan. Bebek deterjanı, biberon.
Diş macunu falan da aldılar yani.
Diş macunu, evet.
Bebek şeyleri var.
Sikat gigi. This one. Thank you, Mister ya.
Yeah. Ha?
Mana sabun bayinya?
Gel babacığım. Evet, alışveriş bitirdik. Şimdi çocuklara gidiyoruz. Ya bizim şansımız işte böyle birine aslında rastlamamız. Yani kadın bütün alışverişi yaptı. Biz hiçbir şey yapmadık.
Heh.
Şansımız yani böyle birine de rastlamak.
Evet ya, kesinlikle.
Kadın her şeyi alışverişini kendi yaptı.
Evet, evet.
Elinde listeyle neye ihtiyaç var.
Evet.
Çünkü buradaki markaları ne anlarız, şeyleri ne anlarız yani.
Evet, evet. Kadın yetimhaneyle iletişime geçmiş.
Evet, listeyi almış.
Yazışmışlar, bir sürü WhatsApp konuşmalarını gösterdi.
Evet.
I think,
Makasih, Bu.
Ya.
thank you. Can I take your video?
Yeah, thank you so much for all. Thank you for so much for donation ya.
<laughs> Thank you to you.
Thank you.
Thank you also. Thank you.
Thank you to you.
Thank you, ayah.
<laughs> Okay.
<laughs> Hey, bye bye.
<laughs>
Thank you. Burası onların eviymiş. Buradaki çocuklar da işte 0-3 yaş arasında onlara destek oluyorlar. Gönüllüler var. Gönüllüler de gelip buradaki çocuklarla oynuyor. O açıdan çok değerli.
Boleh sudah minta izin ya?
Yeah.
Soalnya biar senang lah ya. Benar Pak.
Üzücü ya. İyi çıkmadın. Valla üzücü. Ailesi yok yani insanların, çocukların. Burada da gönüllü şeyler gelmişler, çocukları oynatıyorlarmış birkaç tanesi. İşte rehabilite etmek için. Burada da çocuklar, 33 tane çocuk varmış. 20 tanesi de ailelerine kavuşmuş. Yani bakamayacağı zaman bu kurum alıyormuş çocukları bakamazsa. Böyle bir yapı var burada. Eğer geri almak isterlerse, bakabilecek duruma gelirse aile buradan geri alıyormuş çocuğu. 4 yaşından sonra da artık biz alıyoruz diyor sorumluluğu. Çünkü artık bakmamış oluyor diyor. Bu şekilde. Değişik bir yapı var. Buralara gelecek mi? Adise'yi ziyaret edecek misin?
Ateş.
Adise'ye gelecek misin büyüyünce?
Diye.
Gelip Adise'yi bulacak mısın? Değer, gelip bulursun Adise'yi, tamam mı? 18 yaşından sonra.
Evet, bizim gittiğimiz restoranlara git, tanıştığımız insanları bul.
Aynen. O insanlarla otur yemek ye. Evlerine git, ziyaret et.
Evet, onlarla sohbet et. Bu videoları göster.
Tamam mı? Evet. <laughs> Küba ve kameramanı izle. <laughs> Biz de oradan esinleniyoruz. Tamam mı babacığım?
Babam.
Baba?
Papam.
Oo, mutfakta neler var? Neler oluyor burada?
Kaldığımız yerde mutfak var. Süper bir haber bizim için.
Hı.
Değer'e domates çorbası yapıyorum. Ve erişte. Kaldığımız yerde böyle bir tencere verdiler bize. Marketten domates aldık. Yanımızda tam buğday unu vardı. Sıvı yağ, zeytinyağı var. Onu kavurduk. <laughs> Değer de bakıyor. Domatesler pişti. Baharatlarımız da vardı küçük küçük kaplarda. Pul biber koyduk, tuz, karabiber.
Minik
Şimdi minik blenderımız, şarjlı blenderımızdan çekeceğiz. Domates çorbası olacak.
Burada neler oluyor? Burada erişte pişiyor. Evet.
Evet, burada da erişte pişiyor.
Oo, bu da elektrikli tencere. Bu da çok işe yarıyor Simbunun.
Bugüne kadar onu kullandık hep Tayland'da ve Ubud'da.
Evet. Yoktu çünkü böyle düzgün mutfak.
Evet, mutfağımız yokken. Değer'in menüsü bugün güzel. Bu da gezinin bir parçası.
Evet. Yani yiyor aslında şu aralar. Şimdiye kadar dışarıdan yiyordu ama imkanımız olunca kendimiz yapıyoruz.
Evet, imkanı olunca yapmaya çalışıyoruz.
İmkan yoksa yediriyoruz.
Ubud'da bulduk mesela domates çorbası. Yedi yani.
Evet. Bu elektrik tencerede Ubud'da mercimek çorbası yaptık mesela.
Kızım kırılır bir tane ama.
O kadar zarla zorla patates aldık, soğan aldık.
Yaptık yani. Yaptık. Babacığım kırılır. Aa.
Yanımızda bu şekilde mercimek taşıyoruz. <laughs> Sarı kırmızı mercimek ama Değer bir türlü yemedi. Gezide böyle değeri de düşünmek zorundayız. O da sağ olsun zorluk çıkarmıyor bize, değil mi Değer? Basacak mısın sen de? Bas. Bas bir daha.
Oo, kendi domates çorbasını kendi
<laughs> Evet. Teşekkür ederim. Gayet güzel oldu.